Selamlar. Bugün dönüşüm geometrisine geçiyoruz. Bunun iki tane alt başlığı var. Öteleme ve yansıma. Öteleme ile başlayalım. İki tane nokta var ve bir koordinat sistemi var. Bu koordinat sisteminde x ve y eksenini gösterdik. Ve bu sistemin içerisinde iki tane nokta var. Bu noktalar A ve B noktası. Bizden A noktasını üç birim sağ ve dört birim aşağı ötelememizi istiyor. Yani A noktasına geldim. İşte buradan üç birim sağa doğru ilerleyeceğim. bir, iki, üç birim ilerledim. Daha sonra da dört birim aşağı gideceğim. bir, iki, üç ve dört birim aşağı geldiğimde artık A'nın üstüne bir çizgi koyuyorum. A üssü noktası oluştu ve A noktasında üç birim sağa dört birim aşağı ötelemiş olduk. Gelelim B noktasına. Bunu da iki birim sola ve beş birim yukarı ötelememizi istiyor. iki birim sol dediğinde Y ekseninin üzerine geldik. beş birim de yukarı çıkacağız. bir, iki, üç, dört ve beş birim yukarı geldik. Bu da B üssü noktası oldu. Gelin bu noktaların kaça kaç olduğunu da söyleyelim. A üssü noktası artık neye dönüştü? X ekseni eksi bir, Y ekseni de eksi bir ya. Eksi bire eksi bir noktası oldu. Peki B üssü noktası ne oldu? X'i bunun sıfır, Y'si de iki birim oldu. sıfıra iki noktası oldu. Buradaki önemli notumuz da şu. Ötelenen cismin sadece yeri değişir, şekli değişmez. Yani buradaki ötelediğimiz şeyler nokta değil de şekil olsaydı. Mesela şuraya bir tane dikdörtgen çizelim. İşte bu dikdörtgeni eğer ötelemek isteseydik, buradan mesela şu noktaya sallıyorum iki birim sola ötelemek mi istiyorum? iki birim sola öteledik bu şekilde. Baz aldığım noktadan itibaren şeklin aynısını gelip çizerim ve bu şekilde ötelemiş olurum. Ya da bir tane mesela üçgen çizelim arkadaşlar. Bunu da sol alt tarafa çizdim. Bunu da üç birim yukarı öteleyelim mesela. Bir tane noktayı baz alacağım. Buradan da üç birim yukarı çıkalım. İşte bu noktadan itibaren şeklin aynısını gelip oluşturmalıyım. Yani ötelediğimizde şeklin sadece yeri değişiyor, kendisi değişmiyor. Burada şu baz aldığım noktaya da aklınızda bulunsun arkadaşlar, pivot nokta derler. Yani bu pivot noktayı seçeceğiz. Şekli ötelemeye çalıştığımızda ya da ileride yansıtmaya çalıştığımızda. Bu noktaya göre söylenenleri yaptıktan sonra şeklin aynısını gelip çizdiğimde şekli ötelemiş oluyor. Gelelim yansımaya. Yansımaya uğrayan cismin simetri eksenine uzaklığı gerçek cismin simetri eksenine uzaklığına eşittir. Burada kendimize bir tane simetri ekseni seçmemiz lazım. Mesela şu üçgeni y eksenine göre simetrisini almaya çalışacağım. Yani y eksenine göre yansımasını bulacağım. Şöyle ki bir tane noktayı seçtim. Bu noktanın y eksenine uzaklığı iki birim ya. Tekrar y eksenine uzaklığı iki birim olan noktayı belirledim.
Aynı şekilde alttaki noktayı seçelim. Buradan da bunun y eksenine olan uzaklığı iki birim. Yine burada da iki birim. Şimdi gelin şu noktaya bakın. bir, iki, üç birim uzaklıkta. Yine bir, iki, üç birim uzaklığa geldik. Şimdi bu üç tane noktayı birleştirdiğimizde işte bu şekli yansıtmış oluyoruz. Burada y eksenini ayna gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Baştaki üçgeni aynaya gösterdiğimizde sonradan şu çizdiğimiz üçgen oluşur ya. İşte burada hangi eksene göre simetrisini alıyorsak, yani hangi eksene göre yansıtmaya çalışıyorsak ayna görüntüsünü yapıyoruz oraya doğru. Şimdi bir de aşağıdaki kareyi gelin hadi y eksenine göre simetriğini alalım. X'e göre de alabilirdik. Şu an y'yi seçmek istedim. Bir tane nokta seçtim. Bunun y eksenine uzaklığı bir birim. Yine bir birim oldu. Alt noktası için de aynı şeyi yaptım. Ya buna ayna görüntüsü oluşturmaya çalışıyorum. Aynı şekilde yansımasını aldım. üçe üçlük bir tane kare oluşturdum. Şimdi bu kısım önemli arkadaşlar. Yansıma yaparken eğer sadece bir nokta verirse bize ne yapacağız? X eksenine göre yansımasını almak için y'nin işareti değişir. Y'nin işareti değişir diyelim. Aynı şekilde y eksenine göre yansımasını almaya çalışıyorsak da bu kez de x'in işareti değişecek arkadaşlar. Yani hangi eksene göre yansıma almaya çalışıyorsak tam tersi olan eksene göre işareti değişiyor. Bunu biraz daha açıklamaya çalışalım. ikiye beş noktası var. ikiye beş noktasının x eksenine göre yansımasını almak istiyorsak, ki ilk söylediğimiz x, ikinci söylediğimiz y oluyordu ya. X'e göre yansımasını almaya çalışıyorsak y'nin işareti değişecek. Yani artık bu nokta ikiye eksi beş noktası olacak. Aynı şekilde y eksenine göre mi yansımasını almak istiyoruz? Bu kez de x'e göre işaretini değiştirmeliyiz. Eksi ikiye beş oldu. Geldim diğerine üçe eksi yedi. X eksenine göre yansıtırsam üç virgül yedi yaparım. Y'nin işaretini değiştiririm. Y eksenine göre yansıtırken de eksi üçe eksi yedi derim. X'in işaretini değiştiririm. Eksi altıya on bir. Yine y'nin işaretini değiştireceğim. Eksi altıya eksi on bire dönüşür. Bu kez de x'in işaretini değiştirirsek altıya on bir noktası olmuş olur. Peki sıfır olursa ne yapıyoruz? Aslında farklı hiçbir şey yok arkadaşlar. Yine y'nin işaretini değiştirmemiz lazım ama sıfırın bir işareti yoktu ya. Bu yine dörde sıfır olarak kalır. Y eksenine göre yansımasını alırsak da x'in işareti değişir. Eksi dörde sıfır olur. Yine aynı mantıktan ilerleyelim. sıfıra eksi iki, sıfıra iki noktasına dönüştü x eksenine göre yansıttığımızda. Y eksenine göre yansıttığımızda yine sıfıra eksi iki olarak kaldı. Çünkü sıfırın bir işareti yok.
Gelin bunun için sağ tarafa bir koordinat düzlemi çizelim. Aklımızda canlanması için bu şekilleri oluşturmaya çalışalım. ikiye beş noktasını seçmiştik ya, şurası iki, burası beş olsun. İşte bu ikiye beş noktasının, şu noktanın x eksenine göre yansımasını istemişti. X burası, y de burası. X'e göre yansımasını alacaksak şuranın ayna görüntüsü lazım bize. İşte tam da buraya geliyor. Yani ne oluyor? beş yerine artık eksi beş görüntüsüne gelmiş oluyor. Yani y'nin işareti değişiyor. Ya da aynı şekilde y eksenine göre mi yansıtmak istiyoruz? Buraya iki birim uzaklıkta, tekrar iki birim uzaklıkta olacak şekilde, yani şurası eksi ikiye gelecek şekilde ve y'si değişmeyecek şekilde yansımasını almış oluyoruz. Bu gösterdiğimiz yerde de gördüğünüz gibi eğer x'e göre yansımasını alıyorsak y'nin işareti değişiyor. Y'ye göre yansımasını alıyorsak x'in işareti. Aşağıdakilerden hangisi yanda verilen şeklin öteleme altındaki görüntüsüdür? Ötelemede şekil asla değişmez. Burada dönmüş olmaz. Burada da yönü değişmiş yine olmaz. B şıkkına bakın arkadaşlar. Şu boşluk göz olan kısım alt tarafa kaymış ama yukarıda olması gerekiyordu. Bu da olmaz. C şıkkında şekli birebir almış. Sadece yerini değiştirmiş. Bu yüzden C'dir. Aşağıda kareli zeminde verilen şekillerden hangisinin x eksenine göre yansıması altındaki görüntüsü yanlıştır? X eksenini bir ayna gibi düşünün arkadaşlar. Uzaklıklar birebir eşit, şekli de ters çevirmiş, ayna görüntüsünü almış. A doğru. B için bakıyorum, yine x'i ayna görevini gösterdim. Uzaklıklar aynı ilerliyor. Mesela şu noktayı seçtiğimde bir, iki, üç birim var. Yine üç birim var gibi. Yine ayna görüntüsünü almış. B de doğru. C'ye baktığınızda C için bir öteleme yapmış arkadaşlar. Eğer bunun yansımasını yapmak istiyorsa bu evi tersten çizmesi gerekirdi. Yani şöyle bir görüntü oluşturması gerekirdi. Bu nedenle yanlış. D'ye baktığınızda yine ayna görüntüsü oluşmuş. Bu da doğru. Burada koordinat sisteminde verilen dikdörtgen iki birim sola, iki birim aşağı öteleniyormuş. Kendimize bir tane pivot nokta seçeceğiz. Bu nokta şurası olsun. Bu nokta iki birim sola gelin götürelim. bir, iki ve iki birim de aşağı. bir, iki birim. Artık noktamız burada. Şekli buradan itibaren tamamlamaya çalışacağım. Şekle başta baktığınızda ne görüyorsunuz? üç birim eni var, iki birim boyu var. Aynı şekilde işte bu şekli oluşturmaya çalışacağız. üç birim enini çizdim, iki birim de boyunu çizdim. Artık şeklimiz buna dönüştü. Diyor ki öteleme sonucundaki şeklin bir köşesidir. Şimdi bu şeklin koordinatlarını bulmaya çalışalım köşelerinin. dört tane köşesi var. Bu köşeleri belirginleştirdim. Sol alt köşesi eksi bire sıfır noktasıdır. Sağ alt köşesi ise eksi ikiye sıfır noktasıdır.
Sonra yukarıdaki noktalara geldim. Şu nokta eksi bir, yüksekliği iki birim olduğu için eksi bire iki noktasıdır. Bu nokta ise ikiye iki noktasıdır. Şıklara baktığımda eksi bire ikiyi yakaladım. Cevabımız buymuş. A noktası verilmiş. Bunu beş birim sağ ve üç birim aşağı ötelememizi istiyor. Burada bir not yazacağım. İşte bunu kullanacağız arkadaşlar. Eğer e, soru bizden sağa götürmesini istiyorsa x eksenindeki koordinat artar. Sola götürmesini istiyorsa, yani sola öteliyorsa x ekseni azalır. Ya da yukarı bir hareket varsa y ekseni artar, aşağı bir hareket varsa da y ekseni azalır diyeceğiz. Yani şimdi bunu gelin tam olarak gösterelim. A noktamız vardı. Bu noktada eksi ikiye üç noktasıydı. Bu noktayı beş birim sağa öteleyeceksek eğer x ekseni burada eksi iki ya. İşte buna beş ekleyeceğiz. beş artıracağız. Yani üçe dönüşecek. Sonra da üç birim aşağı öteliyormuş. Aşağı ötelediğinde de dediğimiz gibi y'den kaç birim öteliyorsa eğer onu çıkarmamız lazım. Yani eksi üç diyeceğiz. Bu da artık sıfıra dönüşmüş olacak. İşte noktamız üçe sıfır oldu. B eksi bire bir noktasının y eksenine göre yansıması altındaki görüntüsünün üç birim sola ötelenmesiyle oluşan noktanın koordinatları. İlk olarak y eksenine göre yansıtmamız gerekiyorsa B noktası eksi bire bir noktasıydı. Y eksenine göre yansıttığımızda x'in işareti değişmeli. Yani son durumda bire bir noktasına dönüştü. İşte bu bire bir noktasını da üç birim sola mı ötelememizi istiyor? X eksenindeki sayıdan üç çıkarmamız lazım. Çünkü sol dediği için x'in eksi tarafına gitmesi gerekiyor. Birden de üç çıkarırsak eksi iki sonucuna ulaşırız. Son durumda noktamız eksi ikiye bir noktasına dönüşmüş olur. Yani B şıkkı. H beşe eksi üç noktasını altı birim sağa bir birim aşağı ötelenmesiyle H üssü noktası elde ediliyormuş. Bu noktayı altı birim sağa öteliyorsak x eksenine altı eklememiz gerekiyor. Noktamız beşe eksi üçtü. Gelin bunu son haline getirmeye çalışalım. beşe altı eklersek on bire dönüşür. bir birim de aşağı öteleniyormuş. Eksi üçten de bir daha çıkarırsak eksi dört oldu. on bir eksi dört noktası işte şu H üssü noktası oldu artık. Yani bunun x ekseni x'miş. X dediği on bire eşit. Y eksi bir de eksi dörde eşit. Şurada diyelim y eksi bir eşittir eksi dört ise eksi biri karşıya yollayalım. Y eşittir eksi dört artı birden. Y'si de eksi üç oldu. X artı y'yi soruyor. X'i on bir, y'si üç. Bunların toplamı da sekiz olarak gelir. Yukarıda koordinat sisteminde A noktasının y eksenine göre yansıması alınarak A üssü noktası elde ediliyormuş. B noktasının da iki birim yukarı ötelenmesiyle B üssü elde ediliyormuş. İlk olarak A üssünü bulalım. Bunun y eksenine göre yansıması Y'yi ayna görevi görerek bunu saymaya başlıyorum. A üssü noktasını buldum. B üssü noktası için de iki birim yukarı ötelememizi istiyor. iki birim yukarı geldik. İşte artık burası da B üssü noktası oldu. Şimdi şu işaretleri bir silelim. Noktalarımız kaldı. Burada bir Pisagor uygulayacağız arkadaşlar. Çünkü soru bizden A üssü ve B üssü noktaları arasındaki uzaklığı soruyor. Bunun için bir dik üçgen oluşturdum. Şimdi gelin birimleri sayalım. bir, iki, üç, dört birim burası. bir, iki, üç birimde yüksekliği oldu. Tabanı dört, yüksekliği üç. Pisagor'da özel bir üçgenimiz vardı. üç, dört, beş üçgeni. Dik kenarları üç ve dört ise hipotenüsü beştir diyelim. Bu iki noktanın arasındaki uzaklık da beş birimdir. Aşağıda verilen birim kareli zemin üzerinde bir şekil gösterilmiştir. Bu şeklin koordinat sistemi üzerinde iki birim sola, iki birim yukarıya öteleniyormuş. iki birim sol ve iki birim yukarı için herhangi bir tane noktayı seçeceğim kendime. Şu noktayı belirledim. iki birim sol ve iki birim yukarı götüreceğim. bir, iki birim sola, bir, iki birim de yukarıya getirdim. Artık noktam burada olacak. Geldiğim yerleri sildim. Şimdi bu noktadan itibaren şekli tekrar oluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Buradan bir birim aşağı geldim. iki birim sola geldim. Yani şeklin aynısını çizmeye çalışıyorum. Geldik geldik yukarı. Tamam, artık aynı şekli oluşturmuş olduk. Şimdi sorunun bizden istediği ise ikinci bölgesinde bulunan alanının üçüncü bölgesindeki bulunan alana oranını istiyor. Bölgeleri hatırlayalım. bir, iki, üç ve dördüncü bölgeydi arkadaşlar. İşte buna göre bir oranlama yapacağız. İkinci bölgesinde görüyorsunuz sadece bir tane kare boyalı. Üçüncü bölgesinde ise iki tane kare boyalı. Bu nedenle bir bölü ikidir. Braille alfabesine göre burada sayıları kartların üzerinde göstermiş arkadaşlar. Bir tane düzlem aynamız var. üç, dört, beş sayısını oluşturan kartlar düzlem aynanın önüne şekildeki gibi yerleştirilmiş. Ki bakın üç şu iki tane noktadan ibaret. dörde bakın üç tane nokta var üzerinde, dört burada. beş içinde iki tane çapraz nokta var. Onlar da burada. Yani sayımız üç, dört, beşmiş. Şimdi diyor ki bunu aynada karşılık gelen sayısını istiyor. Bunu tekrar oluşturmaya çalışalım. üç tane kart çiziyorum. bir, iki ve üç tane. Şimdi bunları yansıtmaya çalışacağız. Noktalara geldim. üçün noktaları değişmez. Ayna görüntüsü yaptığımızda da yine yukarıda iki tane kalır. dördün noktaları için iki tane yukarıda var. Sağ tarafa düşen alttaki nokta artık sola gelmiş olacak. beş için de yine ayna görüntüsünü aldık. Bu sefer çaprazlığın yönü değişmiş oldu sadece.
Şimdi sol taraftaki sayı, ilk sayıma bakıyorum. Gelin dokuza bakın. İşte bu dokuzun aynısı. üç tane nokta, bu da altının aynısı. üç zaten değişmedi ya, yine üç olarak kaldı. Sayımız dokuz yüz altmış üç oluyormuş. Aşağıda bir kitap fuarında bulunan numaralandırılmış standların dizilişi verilmiştir. Bu standların harflerine göre renkleri de yanda verilmiş. Standlar sekizerli gruplar halinde dört bloktan oluşmaktadır. Bunu zaten şekil üstünde görüyoruz. Herkes de farklı bir blokta görevliymiş. Adem A yedi isimli standta çalışıyormuş. A standı yeşil arkadaşlar. Şurada Adem çalışıyor. Buna üstüne ismini yazdık. A yediyi işaretledik. Şimdi buna göre yukarıdakilerden yola çıkarak Deniz'in çalıştığı standı bulmaya çalışacağız. Burak, Adem'in standının koridor bire göre yansımasıdır diyor. Koridor bir şu taraf arkadaşlar. İşte buna göre yansımasını aldığımızda tam olarak şuraya düşüyor. Yani ya ayna görevi gösterdik buna. Şimdi Burak da buradaymış. Burak'ın bulunduğu yer ne oldu? B, çünkü mor da iki oldu. Cemre de Burak'a göre bir yerdeymiş. Gelin buna bakalım. Cemre Burak'ın standının koridor iki, yani şuraya göre aynı olarak buraya alacağız. Yansıması olan standtır. bir, iki, üçüncü sıradaydı. bir, iki, üçüncü sıradakine geldik. Mavi üçte. Yani D üç oldu. Bu da Cemre'nin sırası oldu. Deniz ise Cemre'nin standının koridor bire göre yansımasıymış. Şimdi koridor bir burası. Buna göre yansımasını alacaksak yukarıda olanı seçtik. Turuncu altı. Yani C üçe denk gelmiş oluyor. Pardon, C altıya denk gelmiş oluyor. Çünkü boyadığım kısım altı oldu. Deniz'in çalıştığı stand demek ki C altı stand.